Evet, bugün Mert ile Mert ile az önce şey oynadık. Ne? Şey işte ne, hangi oyundu? Adını unuttum. Heh, Expedition şey Antarktika, onu oynadık. Ama biraz <laughs> neyse. Çünkü geç gibi geç oldu. Şimdi onunla beraber şimdi Mad City Chapter iki, Mad City bölüm iki oynuyoruz. Niye chapter? Nerede lan Mert? Mert nerede? Lan Mert ne yapayım? Allah. Şimdi bakalım. Ee, oradayım, buradayım, buradayım. Bak gelsene. Oha, otuz F P S. F P S'i nasıl işlediğini unuttum. Ataktan Mert yedi mi? Mert yedi mi? Mert yedi mi? Sen buradasın. Hadi gel. Allah ben oha ne oldu lan az önce? Siz görmüş ola, olmayabilirsiniz ama lan oldu lan. Şimdi yatmışım. Şey oldu. Oyun mu kız? Ben kim geliyor lan? Kim girdiyse artık. Yani. Ooo, Gunpowder'dır. Hiçbir şey yaramaz ya. Nerede lan Mert? Ya çıktım oyundan. Nereye gittiyse artık. Bende power'dır var. You are in trouble holding in kontra kontro kontro attack. Şimdi Mert yeniden mi girecek? Bulmalı. Oha! Adam kasinoyu soymuş kaç. Stay low. Yavaş ol. Ya yavaşla, ben hızlı mıyım? Ben çok hızlıyım. Şimdi ne yavaşı? Heh, hayırdır? O, bu ne la polisler? Polisler de hapis yaşıyor herhalde. Polislerin yeri ise herhalde. Bilmiyorum. Şimdi Mert geri gitti, ben geri gideceğim. Bakalım burada. Polis polis. Tamam. Nerede geliyor mu? Şimdi belki onda oyun kasayı da olabilir. Kasayı, kasa da kasa da olabilir dedim resmen. Bö. Hadi la. Ne bakıyorsun? Ne öyle öyle bakıyorsun? Hadi. Yükleniyor mu onda daha oyun? O ne oluyor? Lan. Lan Mert. Hapiste kaldık. Bak.
Gel gel. Gel la. Mert. Gel oğlum. Lan gelsene. Neredesin o? Nerede? Stay low. Hayır. Stay fast. Nerede Mert? Geliyor tamam. Ben yürüyeyim de. Normal normalmiş gibi gözükmüyorum da her türlü. Neyse. Bir şey. Koş koş. Şimdi biz nereden gideceğiz? Buradan mı? Hayır, gidemeyeceğiz. Gel gel. Burada, buradaki şeyleri ara. Crafting torch. Bak meşale. Tamam neyse. Oha, adamda elli K var. Çok var. Neyse. Şimdi geçelim dışarı. O map set yenilenmiş. Map seti. Map seti diyorum sanki. Şimdi nereden kaçacağım? Odun. Odunla bir şey yapamam. Aha, odun yakma yer. Orası mı? Orası mı? Odun. Odun yakma yeri değil. Meşale yer yakma. O Mert nerede, ben nerede? Hem meşale değil. Almış sana meşale. Hayır dedi. Tamam. Ateş yani. Ateş yani. Allah. Mert hemen. Mert hemen gel lan. Neredesin? Lan. Ne yapıyorsun? Aa, ben de bayağı hapisten kaçmışım. Bu ne? Eller meller. Aa, Mert. Oğlum hadi la. Kaçtım ben. Sen nerede? Lan ben nereden kaçacağım? Kaçamadım daha. Kaçtım ama daha kaçamadım. Şimdi ne yapacağım ki? Ulan Mert. Neredesin? Oha, nereye kaçmış? Bir hapis burada. Şimdi şuradan şöyle. Oha, ben ne yapacağım lan? Nasıl kaçacağımı da bilmiyorum. Allah. Ne polis mi lan o? Değildi değildir. Polis var mı? Bir tane.
Hayır ben kaç, nasıl kaçacağımı bilmiyorum. Mert de kaçıyor herhalde. Ulan! Yuh! Nereye düşüyorsun? Manyak! Sanki ne yapıyor lan? Kuş mu? Ör ördek. Aynen ördek. Ördek nereden çıktı lan? Hadi hadi bak burada artık böyle kop kop şeyler var. Küp küp. Kup kup. Kup kup. Mert de kaçamamış herhalde, bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum. Şu anda yakınımda bir yerde araba varmış. Araba da nerede ki? Asıl Mert nerede? E orada. Nerede olacak? Aman chapter bir nerede? Ben nasıl kaçacağım cidden anlaşılmıyor. Huy. Allah. Bu ne la, ışık tutuyorlar. Şimdi ben biraz hapishaneden uzaklaştım. Eller çitler yoktur. Değil mi? Aynen yoktur. Aha yok, aynen kaçtım, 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 dum dum dum. Aa çok güzel. Camaro tabii ki de. Aa benim Camaro. Oo plakaya bak. Camaro. Bir de ben çok tehlikeli bir şey yapıyorum şu an. Neredesin ulan? Kaçın. Patlatın bombayı. La gelin. Mert. Ulan Mert. Sen ne yapıyorsun? Aha oradan çıkış var. Ulan. Odunla barut bulmalı. Mert. Bak. Ben de şurada. Hadi kaç yahu. Kaçmalısın. Bak ben kaçtım bile. Benim için sorun yok da onun için var. Bir saat bekliyor hapishanede. Beni mi arıyor lan?
Hayır zaten yeşil olan benim. Hayır lan İngiltere mi değil mi? Açılacaksın lan. Sana emrediyorum kapı. Şimdi ne yapacağım ben? Ben hapis soyayım. Hapis soyacağım aynen. Aynen. Şu anda ben bir yere gideceğim ama nereye gideceğim onu da bilmiyorum. Nerede, nerede gelir o? Gelir evet. Çünkü o gelebilir. Çünkü o Mert. Ama ben de gel. Ne güzel de deniz kenarı. Oo, Mısır piramitleri mi? Mısır piramitlerinin içinde Mısır var mı? Çünkü Mısır. Oo, Mısır piramidi vallahi. İçinde Mısır bulacağım. Kesin yüzde yüz. Yüzde elli altmış. Oha lan kaktüs. Kaktüsü kökten çıkarttım lan. Bir dakika ben oha araba üstüne çıkan da ilk kişi benim herhalde. Yok değil de evde öylesine. Aynen. Kapalı. Açılacaksın ulan. Açılacaksın ne demek bana kapalı. Açık olan yerler şöyle mi? Renkli mi? Seni bekliyorum lan kan çukurucum. Açıl lan Mısır piramidi. Mısır var mı? Bakacağım sadece. O ne lan? Bence bu Mısır piramidde, Mısır piramidi değil dinozor piramidi. Bu ne lan? Şu ne? Şu ne? Hatta şurada da var. Allah Allah. Yok. Neyse. Ben gideyim en iyisi. Haritaya da bakalım. Yo. Aa, o, o. Hadi be Ahmet. Çıkacaksın. Ha ben onu nasıl kurtarırım ki? Onu da bilmediğimden dolayı ben niye oraya atacağım ki onu? Oha ben arabada... Ha değil mi ya arabalar. Driving Empire'dan kalma bir şeydi ya. Her arabada. Oy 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 oy. Çok güzel drift attım lan. Oni yapıyor. Oy. Oha çok iyi. Vallahi bu, bu oyun drift oyunudur bu, bu andan itibaren. Garaj. Bak açılırsan seni döverim. Seni bulurum döverim. Kim yaptıysa da onu da bulurum. Onu da döverim. Çünkü sen bana kapalılık yaptın. Ama ben seni açacağım bir gün. Bulacağım. Açacağım. Yapacağım. Burada oha orada bir yerde mi araba?
Neyse ben kendime silah alacağım. Oo, yemek reklamı var. Ama bana yaramaz. Bana reklam yok. Oo, uçma rampa. Whee! No uçma rampa. Güvenli yollar rampa. Oha ya, ben niye fren yerin fren ya nitrolu olan oyun nitro nitrosu tabii bazı oyun araba oyunlarında frenlidir. Oo, bu ne la? Ben bu arabayı alacağım. Hurdayı niye önüme koydum? Manyak. Hurdayı önüme koymuş giremiyorum. Bari kıyafet giyeyim. Oo bak şimdi güzel bir tane famas alayım. Ondan sonra yanına da bir tek dokuz. Hiçbir şey istemiyorum başka. Oo. Ben buyu mu dedim oğlum? Bu kimin arabası? Oo arabaya. Düt. Hayır, açık yerleri nasıl belli? Mehmet çıkmış hapise. Kapibara. Önünde la o. Allah. Yavaş ya. Banka çık, banka çık, bankaya banka. Banka. Ne hayırdır la sen? Ne yaşıyorsun, ne yaşıyorsun, ne, ne yaşıyorsun, ha, ne yaşıyorsun? Allah'ım deliler bunlar. Biz ne, nereye gidiyoruz? Anlamıyorum. Burası orada değil. Burası banka mı? Yok. E ben ne yapayım ben burada? Ne yapıyorum ben ki? Ne yaptığımı biliyor musun sanki? Hayır yani hırsızsınız anladık.
A K tayfa bu. Benim arabam ne ara dört çarpı dört şey oldu la? Bakayım bir dakika, patin, patinaj yapabilir. Wow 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 wow. Wow. Bura ne? Ben buranın ne olduğunu bilmiyorum ki. Mert neredesin? Atla lan binada. Bekliyorum bak. Gel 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 gel. Atla atla. Bankaya koş. Bir de bankada ha, hapiste kalırsam var ya. Oha yavaş aşağı. Whee! Tamam. Koş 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 koş. Banka açık. Bu fırsatı kaçırma. Gel gel gel. Neredesin? Oradasın. Tamam hadi hadi hadi. Uy. Uy. Use elevator'da get safe room. Sun, sunroof. Aa, aa, aa. Aa. Ne oluyor lan? Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Oh. Tamam. Şeyi de al. Benim de mi maskem vardı? Aynen la. Use vent to get to. Vent nerede ki? Ben gidiyorum. Ne bakın ne bakın. O. Oha yuh. Bu ne la? Böyle banka mı olur? Banka dediğin çok çok güzel olur. Tamam. Oo, oo, tamam. üç kilo la.
<gasps> Ben malım. Hayda. altı kilo oy. Mert neredesin ula? Bak. Ben sekiz kilo paramı da aldım. Kaçar ben. Aa, aa ne kaçamam. Kaçamam ben. Hadi hayır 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 hayır. Hayır ne oluyor? Olamaz. Oha ne oluyor lan? Hayır. Olamaz. Hayır C Z Z Z C C Z ne? Ya. Nereye? Ulan ben niye zıpladım ki? Hayır ne oluyor? Hayda. Mert yardım etsene ulan. Bir dakika ben emote yapayım. Uy, skill mük. Kaç Mert. Mert kaç kaç kaç. Sen, sen daha sekiz kilo para toplayacaksın değil mi? Aa! Umarım gelirsin de. Hadi bakalım. Hadi be. Mert hadi. Ya ben gidiyorum. Ben bekleyeceğim onu. Ben bekleyeceğim arabada. Ben bekleyeceğim. Şu anda aşağıdayım. Kaç kaç kaç. Polis varsa bum bum. Oha. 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 O kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. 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 Hayır ben yürüyerek niye yapıyorum? Manyak olduğumdan dolayı. Manyak Ozan ne yapıyorsun? Ama drop off lokasyonuna getirdim. Burası mı? Tam da üzeri. Tam da lokasyon değil mi? Burada para var para oğlum. Eyvah Mert orada şey ya. Mert kaç kaç oradan kaç kaç. Hayda. Ne mi?
Mert arabaya, Mert arabaya, Mert arabaya. Nerede? Hayır, burada değil. Öldü. Bas. Bas. Ha? Vallahi umurumda değil. Ben kaçacağım, Mert'i kurtarırım. Da şu anda önemli olan şu anda ne bileyim, bilmiyorum. Lan ben nereye gidiyorum? Drop off lokasyonu nerede? Şu anda orada. Yım mı? Oo, tamam bura. Bura. Hı. Sen kimsin la? Ha, tamam. Ee, Tam da oğlum ben ben eve şeye gitmeliyim. O. Ben hırsız yerine gitmeliyim. Hırsız yerini unuttum ki. Hayır, bankanın oraya niye kaçayım? Criminal Base. Burada değil. Ne? Lokasyon şurada. Nereye? Aha geldim. De, Mert nerede? Orada mı? Tamam. Orada süper kahraman onu mu aldı ki? Mint Bank. O nasıl bir banka ismi? Mert bankaya gitmiş. Vallahi şu anda ben videoyu bitirmek istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. <laughs> Olur mu? Aman abi. Şu anda benim önemli işlerim var. Aa, ne oldu? Bir dakika, bir dakika. M M M. Cash. Ha, pas. Paslarda ne var? SWAT. Oy. Şey şey şey. Bence şey işareti var sanki. Ama şarkı da çok aksiyoneliydi. Hala ben bankaya gitmeyeceğim, yetti ya. Bana o şu dinozor piramidi gerek. Dinozor piramidi geliyorum, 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 geliyorum. Dinozor piramidi geliyorum, geliyorum. Sana doğru dinozor, dinozor.
Peramede. Koş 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 koş. Tam şimdi. Hadi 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 hadi. Oy, açıkmış hem de. Oo, baka. Ee, interact with torches. End of halfway. Bu ne lan bu? Inspector. Oğlum bana ne yaşatıyor? Oo lan yanıyorum ya. Sesi. That was very cash money of you. Ne kaş. Nasıl okuyorum lan ben öyle? Anlamadım. Şaka. Hayır, renkli olmalı. Neyse. Videonun sonuna geleyim ben. Evet, geleyim. Mert'i de çağırayım. Şu anda o nerede lan? Çıkmış mı? Nerede? Yeşilli olacak. Çıkmış herhalde. Neyse. Şimdi neyse. Ee, hırsızlık yaptım. Pek de güzel olmadı en sonuncu hatta. Ee, evet böyle.